Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış, kasideye kanmış, bir el ki ahretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler, öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söyleyenler demin, gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Kılavuza gerek yok. Köy göründü artık. Bu sefer bu rüzgar başka esecek. Bahane ederek suçlu arama artık. Bu sefer bu rüzgar başka esecek. Essin bu rüzgar. Ülkümün rüzgarı essin. Tipinin, boranın önünü kessin. Mevsimler değişsin, bu poyraz bitsin. Artık bu rüzgar böyle, böyle esecek. Şiddetin, nefretin kökünü kesecek. Kız kızan bir yumruk sahada bugün. Her yerde şenlik var, sanarsın düğün. Neredesin ülküdaş, verdin mi oyun? Gör bugün bu rüzgar başka esecek. Zalimin zulmü de böyle bitecek. İşte budur kervanda, yolda yürümek. Fikirde, işte, dilde bir olmak. Davayı yar bilip ona sarılmak. Bu sefer bu rüzgar başka esecek. Hak galip gelecek, küfür bitecek.
Anladım ki biz bugün doğru yoldayız. Gündemde biz varız, konuşan dildeyiz. Yanlarındayız hep, hem de gönüllerdeyiz. Bu sefer bu rüzgar başka esecek, soysuzlar, dönmeler artık susacak.
Bizler ölsek de derin milletten, dokuz
Birileri çıkıp gaf yapa dursun, beyaz torosları çıkarıp satışa sunsun. Varsın zalimlerin yanında olsun. Bu sefer bu rüzgar başka esecek. Sevgi yeli yurtta ev ev gezecek. Bu yarışta ülküdaş senin payın var. Kiminin ekmeği, kiminin suyu var. Rahmeti, duası, güzel huyu var. Bu sefer bu rüzgar başka esecek. Hak, hukuk, adalet başta gezecek. Bir Kasım akşamı şenlik olmalı. Namertler üzülmeli, mertler gülmeli. Güçlü iktidarla devlet başa gelmeli. O gece bu rüzgar başka esecek, şerefler şah olup başa geçecek.
Türküz, Türküz, Türk oğluyuz, Turan aşkıyla doluyuz, yalnız
Dağ dərəli, yaylaqlı, Aranlı Türk dünyam var. Ön Asiyalı, Qafqazlı, Turanlı Türk dünyam var. Müqəddəs İslam dinim, Quranlı Türk dünyam var. Müqəddəs İslam dinim, Quranlı Türk dünyam var. Ulu Tanrı olacaq Türkün arxa dayağı, qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Ulu Tanrı olacaq Türkün arxa dayağı, qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Şərəf, qeyrət püskürən, sönməyən vulkanın var. Cəsarət poladından, qılıncın qalxanın var. Damarında Atatürk, Heydər ruhlu qanın var. Damarında Atatürk, Heydər ruhlu qanın var. Verilməz düşmənlərə Azərbaycan torpağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Məmləkətlər titrədən Attillan Oğuzun var.
Qəddar şahlar susturan Tomris anan qızın var. Bir əlində qılıncın, bir əlində sazın var. Bir əlində qılıncın, bir əlində sazın var. Çək Koroğlu nərəsi, gəlsin müjdə sorağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Çək Koroğlu nərəsi, gəlsin müjdə sorağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Türkün dərdi böyüksə, özündən böyük olmaz. Əsarətə dözümdən ağır cəza yük olmaz. Türk oğlu şəhid olar, vətənə dönük olmaz. Türk oğlu şəhid olar, vətənə dönük olmaz. Sındırmaz Türk oğlunu zamanın sərt sınağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Özbək, Qazax, Azəri, Qırğız, Uyğur birləşər. Başqırt, Tatar, Türk, Türkmən, Türk soyadlı bir bəşər. Kəsə bilməz Türk yolun, qara qüvvə hiləşər. Birləş Türk oğlu, birləş, gülsün Türkün doğrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı. Qalx ayağa Türk oğlu, qalxsın Türkün bayrağı.
Bravo.
Hey, hey, hey. Selam Anadolu'ya, selam toprağa suya, şaha kalksın milletim, selam yıldıza aya, selam yıldıza aya. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli, devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, hey ya, hey ya, hey, hey, hey. Haydi şimdi he, he, he. Yolsuzluk yok olacak, yoksulluk son bulacak. Milli iktidar ile huzur baki kalacak, huzur baki kalacak. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli. Devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, Hey ya, hey ya M H P. Hey ya, hey ya M H P. Anlat kardeşim anlat, aka karaya inat. Egemenlik milletin, yıkılsın bu saltanat, yıkılsın bu saltanat. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli. Devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, hey ya, hey ya M H P. Haydi şimdi M H P. Gözetip fukarayı, temizleyip karayı, hesabı sorulacak, unutma Aksaray'ı, unutma Aksaray'ı. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli, devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, hey ya, hey ya M H P. Hey ya, hey ya M H P. Şeref bizim, şan bizim, asil olan kan bizim. Millet bozar oyunu, baksınlar cihan bizim, baksınlar cihan bizim. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli. Devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, hey ya, hey ya M H P. Hey ya, hey ya M H P. Muhammediz, Ali'yiz, Sünniyiz, Aleviyiz. Senlik benlik yok bizde, bir aşkın aleviyiz, bir aşkın aleviyiz. Dilimiz halkın dili, elimiz hakkın eli. Devletimiz var olsun, liderimiz Bahçeli, liderimiz Bahçeli. Hey, hey ya, hey ya M H P. Haydi şimdi M H P.